iPhone on yedi Air'daki pil bilmecesi herkesin merak ettiği konu. Apple iPhone on yedi Air'ı tanıttı ve cihazın tam gün pil ömrü sunacağını söyledi. Şirketin web sitesinde paylaştığı açıklamalara göre cihazda yirmi yedi saat boyunca kesintisiz video oynatabiliyorsunuz. beş virgül altı milimetre inceliğiyle dünyanın en ince akıllı telefonlarından birisi olan iPhone Air, Apple'ın tüm bu açıklamalarına rağmen bazı konularda güvensizlik yarattı. Mesela pil ömrü. Şirket iPhone Air'ın yanında bir power bank tanıttı. Bu power bank'i görünce zaten dedik ki Apple bile bu cihazın pil ömrüne güvenmiyor demek ki bunun yanında bir power bank satma ihtiyacı hissetmiş. İkinci aşama termal yönetim. iPhone yedi Pro serisinde biliyorsunuz ki alüminyum kasa ve özel soğutma sistemi var. Sıvı soğutma sistemi. Ancak iPhone Air'da A on dokuz Pro çipe ek olarak titanyum kasa var ve sıvı soğutma sistemi yok. Yani bu birazcık kafaları karıştırdı. Bu cihazın alev alev yanacağını düşünüyorum ben açıkçası. Ee, bir diğer önemli konu da cihazın bileşenlerinin üst bölüme konumlandırılmış olması. Bu özellikle telefon görüşmeleri sırasında telefonun sıcaklığını fazlaca hissetmenize sebep olacak. Bunun sebebini Apple batarya yer açmak olarak gösteriyor. Cihazın en olumlu noktası en azından otuz dakikada yüzde elli şarj dolumu. Bu bazı eksikleri kapatıyor. Pil konusunu atlatsak bile ısınma ve performans açısından iPhone Air'ın çok ciddi problemler yol açacağını ben düşünüyorum. Cihazı kullanma fırsatımız olmadı henüz. Olursa ayrıca deneyimlerimizi paylaşırız. Ancak iPhone on altı Pro serisinde ve iPhone on beş Pro serisinde gördük ki ısınma Apple'ın son iki yılda yaşadığı önemli bir problem. Pro modellerde bu yıl bu sorunu çözmeye odaklanmışlar. Ancak Air ince kalsın ve hafif kalsın diye orayı pek sallamamışlar gibime geldi. Meraklılarına hayırlı olsun ama yüz bin lira bu telefon için bence çok. Galaxy S yirmi beş Edge için de ben çok pahalı olduğunu söylemiştim. Isındığını, yandığını söylemiştim. Önceki videolarımda hatırlarsınız belki. Siz ne düşünüyorsunuz?